Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Ferdi Zeyrek, düzenlediği aylık basın mensupları toplantısında Manisalı gazetecilerle bir araya geldi. Toplantıda, belediyenin gerçekleştirdiği projeler ve gelecekteki çalışmalar hakkında bilgiler veren Zeyrek, gazetecilerin sorularını da yanıtladı.
Ağustos meclisimizde birkaç değişiklik yaparak tekrardan 1/5000 revizyon imar planlarını meclisimizde onayladık ve askı sürecine başlattık. Gelen vatandaş itirazlarını cevaplarken kurum itirazlarında geldi. Bu kurum itirazlarından da Şehir Plancıları Odası bunu mahkemeye taşıdılar. Şu anda adli süreç devam ediyor. Mahkemeyi de Hakim Bey'le de görüştüm ben. Dedim ki biz bilirkişi bu tespitleri yaparken biz de orada olmak istiyoruz. Yani neden bu alanları aşmak istediğimizi anlatmamız lazım. Çünkü reddin karşılığında şunu görüyoruz. Alternatif alanlar varken bunları neden kullanmıyorsunuz da tarım alanlarını imara açıyorsunuz diye bir savunması var bilirkişinin. Ama alternatif alanın olmadığını görüyoruz. Bunu bilirkişilerimize anlatmamız lazım bizim. Çünkü Uzunburun ve çevresinde bir konut alanı düşünülürken orası artık Muradiye Organize Sanayi Bölgesi ve üçüncü ya da tekrardan Muradiye Organize Sanayi Bölgesi'ne verilecek olan bir alana dönüştürüldü. Ve konut alanımız yok. Bu şekilde sanayileşen ve bunu barınmayla veya sosyal hayatla destekleyemeyen bir şehirde maalesef burası yaşanmaz bir hale gelecek. Bu konut alanları için bizim bu alanları dönüştürmemiz lazım. Bundan 10 gün önce 14 tane mahalle muhtarımızı tek tek çağırdık. Hepsine birlikte bizim nasıl bir imar planı uygulaması düşündüğümüzü kendilerine anlattık. Aynı dediğiniz gibi yerinde kalalım 5 kat olalım veya 3-4 parsel birleşelim 7 kat olalım veya ada şeklinde birleşelim 10 kat olalım. Bunların hepsinin kat planlarını ve 3 boyutlu görüntülerini muhtarlarımıza sundum. Yaklaşık 2,5-3 saat süren bir toplantıydı. Ve muhtarlarımıza şunu söyledim. Biz önümüzdeki 20 Şubat haftasında tek tek mahalleleri dolaşacağız. Bizzat ben kendim gideceğim. Vatandaşlarımıza da bu sunumu yapacağız. 5 kat istersen bu kadar metrekaren oluyor, 7 kat istersen bu kadar oluyor, 10 kat istersen diye bunun hepsinin altlıklarını hazırladık. Ve muhtarlarımızla belediyenin de personelinin kontrolünde olan sandık koyacağız. Diyeceğiz ki mahalleli kaç kat istiyor yerinde. Ve buradan gelen tıpkı Kırmızı Yol'da yaptığımız gibi gelen çoğunluğa göre de oranın imar planlamalarını düzenlemelerine başlayacağız. Biz bu çalışmaları yaparken adli süreçte bir yandan devam ediyor. Şunu sorabilirsiniz, tekrar yürütmeyi durdurma gelirse ne olabilir diye sorabilirsiniz. Yürütmeyi durdurmaya gelen biz şu anda imar planını 5 etaba ayırdık.
İtiraza konu olan yer özellikle Kuşlu Bahçe'nin arka tarafındaki tarım alanı. Orayı revizyon imar planının dışında bırakıp daha sonra orayı planlayıp diğer alanları açmamızda en ufak bir sıkıntı yok. Ama planları açarken de dediğim gibi muhtarlarımız ve belediye ile birlikte vatandaşımıza sorarak biz bu kaç katlı olacağını belirleyeceğiz.